Merhabalar, Hatice'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere domates çorbası tarifi vermek istiyorum. Bütün malzemeleri hazırladım. Buyurun yapımına geçelim. Çorbamız için gerekecek malzemeler: dört beş tane domates, iki yemek kaşığı un, bir tatlı kaşığı kuru nane, yeteri kadar tuz, iki yemek kaşığı kadar tereyağı, bir yemek kaşığı dolusu domates salçası, bir su bardağı süt. Burada da dört su bardağı suyum var. Eğer sizde de varsa bir su bardağı da et suyu kullanacağım ben. Siz de kullanabilirsiniz ama et suyunuz yoksa beş su bardağı su olarak ilave edersiniz. Domateslerimizi rendeleyelim ya da soyup mikserden de çekebilirsiniz. Ama ben rendelemenizi tavsiye ederim. Hiç soymanıza gerek yok. İkiye bölün. Bu şekilde rendeleyin. Ocağa bir tencere koyalım. Tereyağımızı içine atıp ocağın altını da açalım. Tereyağımızı eritelim. Tereyağı eridikten sonra unumuzu ilave edelim. iki üç dakika unu kavurmamız gerekiyor. Çiğ kokusu gitsin, tadı gitsin diye. Mutlaka kavurun. Şu şekilde olsun, kavrulması yeterli. Çok da aşırı yapmayın, kahverengi olmayacak rengi. Salçamızı ilave edelim. Tekrardan karıştırıp yine bir iki dakika kavuruyoruz. bir iki dakika kavurduktan sonra az bir miktar suyla salçayı açalım. Daha sonra domatesini katacağım. Ama ilk önce lütfen biraz su koyun. Hatta biraz daha koyacağım. Karıştıralım. Unun topak topak olmasını engelliyoruz. Böyle yaparak. Domatesini ekliyorum. Topak kalırsa da sorun etmeyin. Zaten sonradan blenderdan geçireceğim. Tabi istemeyenler blenderdan geçirmeyebilir. Sizin tercihinize kalmış. Ben bugün geçir, geçirmek istiyorum. Karıştıralım. Diğer kalan suyu da koyalım. Hatta ben et suyumu da koyayım. Çünkü benim et, et suyum biraz buzlu. Buzluktan çıkardım. Hazırlayıp koyuyorum hep. O da erisin içinde. Karıştırıyorum. Sütümü de koyuyorum. Çorbanın kaynamasını ya da pişmesini beklemiyoruz süt koymak için. Süt de bu çorbada önemli. Mutlaka koyun. Domatesin ekşiliğini alıyor. Yani çok e, lezzet veriyor. Sütsüz olmaz. Mutlaka koymanızı öneriyorum. Evet, tencerem herhalde küçük geldi.
Biraz kaynasın. Geriye de bir bardak daha suyum var. Onu da yavaş yavaş eğer gerekirse ilave edeceğim. Siz de öyle yapın. Kıvamını kendinize göre ayarlayın. Eğer çorba piştikten sonra bakarsınız koyuysa kaynar su koyarsınız. O esnadan sonra kesinlikle soğuk su eklemiyoruz. Biraz daha ekleyin. Diğer kalan suyumu da koydum. Ocağın altını kısmıyorum. Kaynamaya bırakıyoruz. Arada karıştıralım. Kaynamaya başladığı zaman diğer eş-, diğer işlemleri söyleyeceğim sizlere. Çorbam kaynamaya başladı. Altını kısıyorum. on dakika bu şekilde pişiriyorum. Kıvamı güzel benimkinin. Sizler dediğim gibi yaparsınız. En son kıvamını ayarlarsınız. on dakika kaynasın. Çorbamızı on dakika pişirdikten sonra blenderdan geçiriyorum. Sizler istemezseniz geçirmeyin ama geçirirseniz daha pürüzsüz, daha güzel bir çorba elde edersiniz. Bakalım nasıl olmuş. Üstünde oluşan köpükleri isterseniz alabilirsiniz. Çünkü mikserle çırpınca ya da pişerken illaki köpükler oluşuyor. Daha pürüzsüz olur alırsanız. Bakalım. Yeterli. Çorbamızın tuzunu, kuru nanesini katalım. Ocaktan çekelim artık. Çorbamız servise hazır. Çorbamızı servis ediyorum. Kıvamı çok güzel oldu. Kokusunu zaten anlatamam. Mis gibi. Çorbamızı servis ettikten sonra sofraya kaşar götürün ve isteyenler ortasına kaşar koyup tüketebilir. Bir tane de nane koyalım. Şimdiden yapıp yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.